I don't think it's a meteor because the shape is very odd.
Koordinat N G J iki yüz yirmi dokuz ve N G J iki yüz
And
Sesi kısabilir.
seksenin tam arasında, bu koordinatların tam arasında bir pro görüyor.
also you can see the
Ondan çıkan bir gözlem diski.
Bu pro'nun hemen altındaki e, şu gezegeni Sydney e, Astronomi Kulübü'nde incelettiriyor. Şu dünya büyüklüğünde ona tespit ediyorlar alttaki ve baktığınız zaman cisme e, dünyadan belki yirmi kat büyük pro tipli bir cisim.
Allah, ne olabilir o?
Şimdi literatüre baktığımızda ufolojide biz ana gemiler dediğimiz e, dünya atmosferine küçük diskleri salan gemiler var. Bunlar bazen bir şehir büyüklüğüne, bazen e, şehri bırakın bir gezegen boyutuna varabiliyorlar. Atmosfere çok nadir girdikleri biliniyor. O yüzden pro şeklinde veya işte e, silindirik formlarda gözüküyorlar. Bu da onlardan bir tanesi. Atmosferimize konuşlanmış Andromeda galaksisinin yakınlarında üç yüz otuz sekiz yıl ışık uzaklıktaki bir e, ana geminin devasa boyutunu görüyoruz şu an.
Bu bilgileri, bu üç yüz otuz sekiz milyon e, ışık yılı uzakta olduğu ve altındaki o okla göstermiş olduğu cismin altındaki gezegenin de dünya büyüklüğü olduğunu, evet.
Duralım bir dakika burada. Duralım. Evet, durun burada.
Bakın şu, bakın şu cismi e, Sydney e, Astronomi Kulübü inceliyor.
Evet.
Bu görüntüyü onlara gönderiyor Murat İlhan. Bunu dünya büyüklüğünde olduğunu ve bunun üç yüz otuz sekiz milyon ışık yılı uzakta olduğunu tespit ediyor o astronomi kulübü e, oradaki inceleyenler.
Allah Allah.
Düşünebiliyor musunuz? Şu dünya büyüklüğünde ise bu artık ne kadar büyük. Mesela bunun hani e, as, e, şey asteroid falan olduğunu söylerlerse şu anda keşfedilen en büyük astro, asteroid Ceres.
yirmi katı hakikaten.
Ceres'in de çapı dokuz yüz elli iki kilometre.
iki yüz.
E, dünyadan çok küçük. Dünya çünkü on iki bin yedi yüz kırk iki kilometre çapında. Yani dünyadan çok küçük. Şu anda en tespit edilen en büyük asteroid dokuz yüz elli iki kilometre.
Yani bu acaba burada bir yerleşim mi var?
Ya bu dü- dünyadan bile Ceres ufakken dünya bu cismin yanında ufacık kalıyor.
Onun içinde e, bir gemi, bir kolonizasyon var.
Koloni olabilir mi hakikaten?
Bir koloni var. Zaten şöyle, hatta bazı kayıtlarda da var. NASA'nın ve SOHO'nun çekmiş olduğu, özellikle Uluslararası Uzay İstasyonu çekmiş olduğu fotoğraflara bakın. Yeni çeken fotoğraflar da var. E, devasa bir filolar var. E, gezegenimiz etrafında çevreleyen, kuşatan bir takım filolar var. Ve inanın yüz, yüz elli, belki iki yüz, belki üç yüz tane cisim gözlemlenmiş, bu kayıt altına almış. Bunları e, atmosferimize salan e, devasa gemiler bunlar. Ve bunların birçoğu hem e, yaşam alanı, gök ada diyelim, öyle söyleyeyim. Çünkü geminin üstünde bir şey bunlar.
Güzel, Gökada.
Aynı zamanda da dediğim gibi atmosferimize bu cisimleri salan e, tıbbi laboratuvarlar da bunun içinde yer alıyor.
Bizde başka gör enteresan bir şey söyleyeyim.
Çok değişik bulabilirler.
Bu videonun biraz gerisine gelirsek <clears throat> Murat İlhan e, bu cismi işaret koyuyor üstüne.
Biraz geri gelin.
İşaret koyuyor. Biraz daha geri gelirsek var. Bu cismin üstüne işaret koyuyor ve oraya U F O diye işareti koyuyor.
Özellikle kaybolmasını işaretliyor çünkü biliyor silineceğini.
Evet, işaret koyuyor ve bu görüntü yeni, bakın. Buraya işaret koymuş U F O'nun üstüne.
Ha, o evet, evet.
Bu işareti koyduktan sonra daha sonraki yeni versiyonlarda Google Sky'nin bu koordinatları yazdığın zaman hiçbir şey çıkmıyor. Saklıyorlar. Ama iki bin sekiz sürümüyle bilgisayara yüklenmişse Google Sky'da şu koordinatları girdiğin zaman bu cisim çıkıyor. Şimdi niye çıkmıyor?
İşte benzerini bir Oumuamua diye bir gök taşından bahsediyorlardı yıllardır, işte anlatıyorduk biz uzay gemisidir falan diye.
Çok ilginç.
Güneş sistemimizin içinden çekti gitti. Yani kayıp gitmedi bir yere. Bir koordinatta o harekette şeyde kombinasyonda gitti. Bu da onun gibi bir devasa bir gemi.
Ama